Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bir Haziran Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün üç tane yerli yarış programı var ama ben şablonda Ankara ve Antalya şablonları yer alıyor arkadaşlar. Bugün yine şablonlara devam ediyoruz. Artık bu haftayı bir şekilde çıkaralım. İnşallah biraz daha kendimizi iyi hissettikçe yine yorumlarla karşınıza geleceğim. Ben fazla da vaktinizi almadan hemen şablonları paylaşım yapacağız. Allah ev hapsi gibiyim. Evden çıkmıyorum dışarı. Hatta bir ara bir birkaç adım atayım bir dışarı çıkayım ama pek yani sanki günlerce yani hiç aralıksız çalışmışım. Onun yorgunluğu varmış gibi bir hal var. Allah sesle bile konuşurken <laughs> zorlanıyorum. İşte o yüzden yorumlarda denemek istemiyorum. Hatta dün bir yorum denemesi yapayım dedim. Ben beceremedim. Tekrardan yeni bir video çekmek zorunda kaldım. Evet, Haziran ayına giriyoruz. Yani artık Gazi Koşusu'na yavaş yavaş sıralama giriyor. Ben burada iki nolu silahlı kızı e, tek tercih tuttum. E, gerçi o gün Sevalcan'ın bu safkanı geride bıraktı ama ben her şeye rağmen bir safkanın biraz daha şanslı görüyorum. Gizli ekürüsü de var. Hatta bir gizli daha ekürüsü var. Hani kurterler yine apayrı gizlilikler içerisinde bir program yapıyorlar yine. Allah ne diyebiliriz ki? E, bugün öbür taraftaki Antalya yarışında sekiz koşu var. Biraz daha zayıf gibi gözüküyor ama işte her zayıf koşu biraz şüpheyle yaklaşıyoruz. Çünkü artık birimler iyice aldı başını gidiyor. E, Vallahi ben yine söyleyeyim size arkadaşlar, elinizden geldiğince inanın bunları her gün oynamaya kimsenin gücü yetmez. Ha, oynayanlar var. E, yok değil ama e, yarış seçerek oynayın veya hafta sonu oynayın. Sadece bir günü e, keyifle izleyin. Bazı arkadaşlar iş yerinde oynarken e, tabii o ayrı bir heyecan da ama hepsine dediğim gibi güç yetmiyor arkadaşlar. O yüzden e, kendinizi de biraz kontrol altına alın. Çünkü bu oyunun sonu yok. Her gün görüyorsunuz on tane yarış var. Yani on tane yarış derken yani çift çift altıları sayarsak herhalde on tane yakın bir altılı programı çıkıyor. Bugün bakıyorsunuz Ankara'da on koşuluk program var. iki altılı. Antalya bir altılı üç etti. Yabancı iki tane oluyor. beş oldu. Yani öyle şekilde yarış seçin hangisi kendinize uygunsa. Tabii bunun bir bileni yok. Ben bazen bakıyorum hiç ummadığım bir program. Ya diyorum bunu hayatta tutamam derim. Tutuluyor ama çok basit dediğim altılılarda da maalesef bazı ince yerlerden kaçıyor. Yani bunlar artık tamamen biraz da rastlantı, e, şans diyelim. Yani çünkü at yarışı gerçekten çok büyük şansa dayalı. Çünkü sizin çok tek tuttuğunuz bir safkan vardır. Jockey bariyer dibine mi dışına mı çıkayım derken o kararı verirken zaten bir iki saniye oynuyor. E, at yarışında İngilizlerde eksildi. Bir saniye demek yedi boy demek. En azından bir yedi boy. Yani iki, iki saniye bir düşünmesi on beş boya yakın bir fark ya. Yani kolay değil yani. Bu şaka gibi geliyor ama işte maalesef öyle. Hani inanmayan arkadaşlar varsa derece E, baksınlar kronometrelerine. Her bir kronometre arasındaki farklar ne kadarmış onlara baksınlar. En azından oradan da bilgi sahibi olabilir arkadaşlar. O yüzden bu at yarışının bileni yok. Ben her zaman söylüyorum, bileni yok. Ha, tamam, tahmin ediyoruz. En azından tecrübemize dayalı ama her zaman da yine de kendinizi kontrol altında tutmanızda fayda var arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.